Bir adalet arayışı haberiyle devam edelim. Geçtiğimiz hafta bir Mayıs'ın kutlandığı alanlarda birçok pankart, fotoğraf taşındı. Bu da onlardan bir tanesiydi. Görüyorsunuz ekranlarda. Bazı katılımcıların elindeydi bu. Bu fotoğrafta çok az kimsenin dikkatini çekti belki ama bu fotoğrafta bir Afgan işçi vardı. Onun fotoğrafı vardı. Bu kişinin adı Vezir Muhammed Nurtani. Daha iyi bir hayat için Afganistan'dan kaçıp gelmişti. Nurtani'nin daha iyi olmasını umduğu hayatı Zonguldak'ta kaçak bir kömür ocağının karanlığında son buldu. Neden ve nasıl öldüğü çok tartışıldı. Haberlere yansıdı bu. İddia o ki Nurtani yerin altında rahatsızlanmış. Henüz hayattayken kaçak maden ocağının başına bir şey gelmesin diye ormanlık alana götürülmüş ve yakılmıştı. Geride acılı ve yoksul bir eşle ikisi engelli dört çocuk kalmıştı. Onlar şimdi adalet ve hayat mücadelesi veriyor. Hem adalet arıyor hem hayat mücadelesi veriyor. Ayşe Sarıoğlu ve Güray Ervin'in özel haberi.
از وزیر محمد نوتانی فقط امون یه عکس برام مونده، دیگه هیچی برام نمونده.
Ölümü de o tek kare fotoğrafla haber oldu her yerde. Vezir Muhammed Nurtani, ailesiyle Türkiye'ye sığınan Afgan bir göçmendi. Zonguldak'ta ruhsatsız bir madende çalışırken hayatını kaybetti.
اما زندگیمون می، میچلید، یعنی که اون کار می‌کرد و کار که می‌کرد با
İddiaya göre iş kazası geçirip yaralanmış, ardından kaçak maden açığa çıkmasın diye ocak işletmecileri tarafından yakılarak öldürülmüştü. Nurtani'yi Afganistan'dan Türkiye'ye sürükleyen gelişmeler, bundan yirmi sekiz yıl önce doğduğu toprakları terk etmek zorunda kalmasıyla başladı. Önce İran'a gittiler. Burada yirmi dört yıl yaşadılar. Dört erkek çocukları oldu. Büyük oğullarına geçirdiği trafik kazası sonrası yanlış tedavi uygulandı. Bir bacağını kaybetti. Aile şikayetçi olup sınır dışı edilme tehdidiyle karşılaşınca dört yıl önce Türkiye'ye kaçtılar. İlk adresleri Van ve Iğdır'daki mülteci kamplarıydı. Sonra Zonguldak'a gönderildiler. Nurtani'nin kaçak madende çalışmaktan başka seçeneği yoktu.
اما من نمی‌دونستم که غیر قانونی این اونه، اما لباساش سیاه می‌آمد تو خونه، اما می‌کرد گفت کاره. من می‌گفتم کاری چیه؟ گفت کاره، کار زغاله دیگه، همین کاره گفت.
Madende üç hafta çalıştı Nurtani. Bu hayatının da son üç haftasıydı.
آره همون روز که می‌خواست بره براشون چی تخم مرغ درست کردم، تو نون پیچوندم، با خودش برد دیگه، عجله داشت، اون انور که زنگ می‌زد دیگه با عجله دیگه رفت.
dokuz Kasım iki bin yirmi üçte çıktığı evine bir daha dönemedi. Eşi ertesi gün karakola gidip kayıp ihbarında bulundu. Karakoldan ayrıldıktan sonra telefonu çaldı. Ormanlık alanda bulunan ceset kocasına aitti.
دستاش شکسته بود، یعنی همه جاش دیگه شکسته بود، فقط شکمش و شکمش با اینجاش سوخته بود، دیگه سرش نسوخته بود، دستاشون اینجا نسوخته بود، پاش نسوخته بود.
Nurtani'nin ölümüyle ilgili davada altı sanık yargılandı. Bunlardan ikisi kaçak kömür ocağının ortaklarıydı. Diğer dört kişi ise çalışanları. Zonguldak Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki yargılamada karar on bir Nisan'da açıklandı. Kömür ocağının iki ortağı taksirle öldürme suçundan beş yıl sekiz ay, dört sanık da delil karartma suçundan bir yıl sekiz ay ile dört yıl altı ay arasında değişen cezalara çarptırıldı. Gerekçeli kararda ölüm anının hangi an olduğunun bilimsel olarak somut şekilde tespitinin yapılamadığı ifade edildi. Bu ifade Afgan işçinin yakılarak öldürüldüğü iddiasını geçersiz kılıyordu. Aynı zamanda sanıkların birkaç ay sonra hapisten çıkabileceği anlamına geliyordu. Mahkeme kararı adaletin tecelli edip etmediği tartışmasını başlattı.
ما که هر چی ثبوت براش بردیم، هر چی که شاهد براش بردیم، اما هیچ کدوم هیچ حرف براش نه مهم بود، نه نوشت، نه قبول کرد.
Davayla gönüllü olarak ilgilenen ailenin avukatı Kerim Bahadır Şeker karara itiraz etti. Şeker, maden ocağında keşif yapma taleplerinin reddedildiğini ve karar duruşmasında salondan çıkarıldığını söylüyor.
Müvekkilimizin hak ve menfaatleri gerekirse istinaf mahkemesinde, gerekirse Yargıtay Hakimliğinde, gerekirse Anayasa Mahkemesi'nde, gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmek suretiyle defaatle savunmaya devam edeceğiz.
Daha iyi bir hayat umuduyla seneler önce ülkesinden ayrılan Kamergül şimdi, ikisi engelli dört oğlu ve geliniyle iki odalı bir evde yaşamaya çalışıyor.
هفته سه بار میرم چی تو رستوران، جایی که اون اونا که مرخصی میگیرن باز به من زنگ میزنن. هفته سه بار میرم اونجا تو ظرفشویی همون رستوران ظرفشویی میکنم. فقط کزلا که همون غذا میاره، دو ماه یه بار که وسایل خونه میاره، همینه دیگه، هیچ کمک از طرف دولت برای ما نمیشه.
Nurtani ailesi için zor olan hayat artık çok daha zor. Ailenin on beş yaşındaki oğlu Pir Muhammed'in sözleri o zorluğun ve çaresizliğin boyutunu özetliyor.
خب بابام رفته رحمت خدا، ما خیلی چی هستیم، غمگینیم. بابام بود، خسارت یعنی خوب وسایل خونمون بابام می بابام می آورد.
Afgan göçmen Muhammed Vezir Nurtani kaçak çalıştığı ruhsatsız maden ocağında öldü. Cesedi yakıldı. Ailesi bir böbreğinin alındığını iddia ediyor. Katilleri neredeyse ceza almadı. Muhammed'den geriye bir vesikalık fotoğraf ve acılı ailesinin adalet çığlığı kaldı.
Evet, buralı olmamanız, vatandaş olmamanız, kimsesiz olmanız kolayca öldürülebileceğiniz anlamına gelmiyor. Ee, nihayet insansınız. Ee, bu dosyayı takip etmek lazım.